Bir gözlemci içerisinde aynı yükseklikte farklı cins sıvılar bulunan ve tabanlarında özdeş cisimlerden olan A B C kaplarına hava ortamında normale yakın doğrultudan bakıyor. Kaplardaki türdeş sıvıların ışın kırılma indisleri N bir, N iki, N üç, kapların tabanındaki cisimlerin görüldüğü noktaların sıvı yüzeyine olan uzaklıkları da H bir, H iki, H üçmüş. N bir büyük, N iki büyük, N üç olduğuna göre H bir, H iki, H üç nasıl sıralanır diyor. Şimdi görünür derinlik, görüş hatası sorusu. Şimdi herhangi birisi için yapıyorum çocuklar, bir bakın. Şimdi burada iki tane ışık gönderiyoruz. Bir tanesi yüzeye dik olan, kırılmadan geçen bir ışık. Bir de şöyle herhangi başka bir nokta yüzeye dik gelmeyecek şekilde yüzeyin normalini çiziyoruz. Normalden uzaklaşarak kırılıyor bu. Ve kırılan için arkadaşlar şu şekilde dışarıya çıktığı için dışarıya çıkan ışınların iki ışının kesiştiği noktada biz bu cismin görüntüsünü görmüş oluyoruz. Şimdi burada şunu düşünelim. Eğer burada kırılma olmasaydı o zaman cisim olduğu yerde gözükecekti. Kırılma olduğu için biz daha yakında görüyoruz. Şu mesafeye dikkat edin. Görüş hatası burası. Peki o halde biz burada arkadaşlar ışık ne kadar çok kırılırsa cismi o kadar yakında görürsün demektir. Çünkü şöyle kırılsaydı bu, dikkat ederseniz şurada görürdü. Daha az kırılsaydı şurada görürdü. Dolayısıyla burada kırılmanın artması demek yüzeye, görüntünün yüzeye yaklaşması demektir. Peki ne zaman kırılma fazla olur? Kırıcılık indisleri farkı fazla olduğunda. Buradaki N bir en büyük, daha sonra N iki, daha sonra N üç, en küçük de hava zaten. Dolayısıyla birden havaya geçerken kırılma daha fazla olacak. Dolayısıyla biz birinci cismi yani A cismi yüzeye daha yakın göreceğiz. H bir en küçük olacak. Daha sonra ikinci cisim, daha sonra üçüncü cisim olacak. Mesela bunları şöyle gösterebiliriz. Eğer siz birinci cismi şöyle bir noktada algılıyorsanız ikinci cisim buna göre biraz daha uzakta, üçüncü cisim de buna göre biraz daha uzakta. Yine hepsi yaklaşmış olarak görülüyor ama buradaki en çok kırılma birinci kapta gerçekleştiği için birinci kaptaki yaklaşma en fazla oldu. Üçüncü kaptaki yaklaşma ise en az oldu. Dolayısıyla üç büyük, iki büyük, bir şeklinde bir sıralama elde etmiş oluruz.